Asıl inşa edilecek şey kültür merkezleri, itfaiye binaları değil. Asıl inşa edilecek şey demokratik özerkliktir. Halkın kendini yönetebilme anlayışı, mekanizması ve sistemidir. Belediyelerimiz artık bunun fiilen hayata geçirilmesi aşamasına gelmiştir. Yani halk yerelde kendini yönetebilecek aşamaya gelmiştir. Ve burada kendi ana dillerimizle, Kürtçenin lehçeleriyle, Arapçayla, Ermeniceyle, Süryaniceyle bu toplum artık kendi diliyle hizmet almanın aşamasına geldi. Kamusal hizmetin de, eğitimin de bütün aşamalarında kendi ana dilinde hizmet alma aşamasına geldi. Biz bunları devletten beklemeyeceğiz. Ders kitaplarımızı kendimiz basacağız. Her dilde. Matematik kitabımız da olacak, coğrafya kitabımız da. Ve çocuklarımıza bizler kendimiz kendi imkanlarımızla eğitim vereceğiz. Biz devleti beklemek zorunda değiliz. AKP'nin bu konuda insafını, vicdanını beklemek zorunda değiliz. İmralı'da fotoğraf çekerken serbest. Gazeteler yayınlarken, televizyon yayınlarken serbest. Billboard'a asınca, afişe basınca niye yasak oluyor? Sizin o billboardlardan fotoğraflarınızı söktüğünüz şahıs sıradan bir mahkum değil, bir halkın lideri, önderidir. Bunu sadece biz de söylemiyoruz. Bakın, bakanlarınız bunu söylüyor. Bakanlarınız artık bu noktada bir gerçeği açıklama, itiraf etme durumuna geldi. Alelacele gidip o posterleri söken, billboardlardan efendim kazıyarak çıkaran görevliler paralel yapının görevlileri mi? Eğer bunlar paralel yapının görevlileri ise, paralel devletse bunlar tam da barış ve çözüm sürecini dinamitliyorlar. Hükümetin gereğini yapması lazım. Barışa karşı bu tür provokasyonların mutlaka hesabını sorması lazım. Yok paralel yapı değilse ki değil, doğrudan İçişleri Bakanı'nın emrindeki polis memurlarıdır. O halde hükümetin bunun hesabını vermesi lazım. Bir başbakan bir gazeteyi aradığını rahatlıkla yüzünde en küçük bir pişmanlık ya da kızarma ifadesi, utanç ifadesi olmadan rahatlıkla itiraf edebiliyor. Ne var canım bunda diyebiliyor. Onu aradım ama sizin patronlarınızı da geçmişte aradım diyor. Bütün gazeteleri aradım diyor. Yani bu konuda halka karşı bir öz eleştiri, bir özür, medyaya karşı en azından bir pişmanlık belirtmek yerine büyük bir pişkinlikle bunu savunabiliyor.